Selam.
Selam.
Arkadaşlar bugün önümüzde rengarenk zarflar ve zarftan ne çıkarsa kombin challenge oynayacağız. Ve yanımda yine Yağmur var.
Ya.
Yağmur'la bu sefer kombin challenge'ların dibine vuruyoruz arkadaşlar. Hadi Yağmurcuğum önce sen başla. Bir tane zarf seç bakalım.
Tamam. Şimdi hemen yeşili seçiyorum.
Arkadaşlar.
Yeşil çok çarptı gözüme ve
Oo, güzel bir zarf seçti Yağmur. Bakalım ne geliyor?
17 numara.
17. 17 numara. 17 numara.
İşte en sevdiğim tulum arkadaşlar.
Çiçekli güzel tulumu Yağmur kapıyor. Şimdi bende sıra arkadaşlarım. Şimdi Dila ablanız olur da mor zarfla başlamaz mı? Tabii ki başlayacağım arkadaşlar. Hemen şurada mor bir tane gördüm ve elime aldım. Bakalım ne çıkıyor? Dıdım dıdım. Mordan ne çıkıyor? Dıdım. 19 numarada güzel gözlük var. Gel bakalım gözlüğüm, gel bakalım. Evet arkadaşlar, işte bu gözlükle başlıyorum. Şansım açık olsun diyorum. Hadi Yağmurcuğum devam et.
Şu kırmızı bakın arkadaşlar, tek ve ortada.
Aa evet, kırmızı tekmiş gerçekten Yağmur. Bakalım ne geliyor?
Ve
9 numara Yağmur, kapıyorsun çantayı. Kırmızı çanta süper.
ya of.
Evet arkadaşlar, ben Yağmur bu arada göstermiyor.
Çok güzel. Şöyle göstereyim.
Evet, Yağmur ikisini göstermek için almış. Bir dakika, çok uydu şu anda, inanamıyorum.
Evet.
Bunu yapmak için mi göstermedin tek başına arkadaşlar?
Evet.
Tamam arkadaşlar, Yağmur kırmızıyı kaptığına göre ben bir tane şurada ortadan yanındaki böyle lilamsı morun tonu yine bir şey gidiyorum. Hadi bakalım ne geliyor? Ne geliyor arkadaşlar? Ne geliyor? 12 numara.
12 numara.
12 numarada ne var arkadaşlar? Bir gidin bakalım. Arkadaşlar yalnız benim favorim şu anda dolapta bir tanesi var. Onu ben de istiyorum.
Dila abla, bu elbiseyi ben seviliyorum.
Bu elbise de çok güzel. Evet, siyahla kombinleri, saten üstü çok güzel arkadaşlar.
Saten.
Puantiyeli. Yine Nubo zaten biliyorsunuz. Siyah gözlükle de harika olacak. Yağmurcuğum devam et bakalım.
Bir tane pembe.
Bu arada arkadaşlar, evet Yağmurcuğum devam edebilirsin. Bu arada arkadaşlar biz dolabı tamamen boşaltacağız. Yani bütün zarfları açacağız ve 13.
13 numara.
13. Bunu Yağmur seçmişti.
Arkadaşlar şu an iki bebeğimin de kombini hazır gibi.
Evet arkadaşlar, bu arada bunu ikisini Yağmur kombinlemişti. Bunu da koyalım Dila abla demişti.
Evet.
Şansına ona çıktı zaten. Dila ablanız, Dila ablanız. Şunu bu arada vereyim sana Yağmurcuğum, karışmasın. Ne gelsin? Bir tane böyle şey mi gelsin? Ne gelsin? Şöyle mavi türü bir şey gelsin mi arkadaşlar? Mavi.
Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz ben bugün Asyalı bebeği kullanmadım. Bana şans getiriyordu ama.
Evet. Dırım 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 dırım. 7 geliyor. Lila ayakkabı geliyor. Bilmiyorum yani siyah beyaz bir kombine lila ayakkabı nasıl gider ama dolabı boşaltacağımız için hiç fena şeyler olmayabilir. Çünkü lila ile çok güzel uyumlu şeyler var. Ve Yağmurcuğum haydi devam et.
Arkadaşlar ben bu sarıyı böyle bir enerjisi çekti beni.
Evet, sarı enerji verir zaten arkadaşlarım.
Ve 14 numara.
14. Şimdi 14 hangisi oluyor Yağmurcuğum?
14 numarada.
Sen hesaplarsın şimdi. Ben bunu aldım. Sen buradan aldın. Galiba yanlış değilse bu mu?
Evet bu.
Yanlış olmasın. Evet.
Yok bu arkadaşlar.
Wow, süper, süper. Bir şey söyleyeyim mi? Bu da çantanla uyuyor.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim.
Şu anda kıyafetleri topladık, topladı. Bütün kıyafetleri topladı. Ya arkadaşlar biraz bana enerji gönderir misiniz? Hadi mor kalpler, enerjiler, hadi lütfen.
Bana da gönderin yine.
Hadi Yağmur'a da gönderin arkadaşlar. Ben bu arada ayakkabılar full burada. Kıyafet kalmadı. Kıyafetlerin hepsi Yağmur'a gitti.
Bana lütfen güzel bir kıyafet diyorum ve şu mavi zarfı açıyorum arkadaşlar.
Benim gönlüm şunda kaldı arkadaşlar.
Ya benim de gönlüm onda. Onda dedim 10 numara geldi. Lila ayakkabı, lila çanta ama kıyafetim yok arkadaşlarım.
Yalnız bu çıkarsa sana Dila abla.
Süper olur, süper Yağmurcuğum. Hadi bakalım.
Hemen geçiyorum turuncu zarfıma.
Evet.
Turuncu çekesim geldi arkadaşlar. 20 numara.
Wow, işte bu. Yağmur sana geçen sefer de çıkmıştı değil mi?
Evet geçen videoda da çıkmıştı.
Evet arkadaşlar. Bu ne? Ben bunu doldurmuşum.
Aa!
Al gel gel eline boşaltalım. Kaldır şöyle arkadaşlarımız görsün. Arkadaşlar ben hemen Yağmur'un elinde göstermek istiyorum. Botlar var arkadaşlarım. Süper. Çizme çizme, hatta siyah çizmeler senin kıyafetlerine mükemmel olacak.
Aa evet Dila abla.
Yağmur göz ucuyla da bakıyorum aynı zamanda. Güzel bir portföy çanta. Bir adet gözlük. Kolyeler.
Şurada bir bileklik mi görüyorum?
Bileklik, sarı bileklik.
Şurada bir saat var galiba.
Evet burada da sarı saat var. Arkadaşlar ya bana enerji göndermiyorsunuz.
Bugünün yine kazançlısı ben oluyorum.
Bana evet.
Ya Dila abla kaç zamandır kombin challenge oynuyoruz ve hepsinde galiba ben kazanıyorum.
Evet. Arkadaşlar sizden rica ediyorum lütfen bana yani artık like mı atarsınız, kalp mi gönderirsiniz, buradan Dila ablama enerji mi dersiniz bilmiyorum ama bana şu kıyafetlerden bir tane çıkabilir mi lütfen? Artık lütfen yani. Hadi arkadaşlar bir tane seçiyorum, şunu alıyorum arkadaşlarım. Arkadaşlarım, arkadaşlarım.
Ya!
Sizi ben yerim yerim.
<laughs>
Hepinizi ayrı ayrı teker teker yerim. Neden biliyor musunuz? İşte bu yüzden. İşte bu yüzden arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? 11 numarada dın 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 dın.
Artık ya.
İşte burada güzel Nuba takımı. Harika arkadaşlarım. Sarı etek biliyorsunuz bayılıyorum. Lila rengi üst ve sarılı böyle yaldızlı bir bluz.
Şu an Dila abla sana bir şey göstereyim.
Harika.
Bebeğin küpeleri de altın sarısı. Bence çok güzel uyacaklar.
Wow. Acaba bununla mı yaparım bununla mı bilmiyorum Yağmur. Çünkü küpelerle boğabilir. Neyse arkadaşlarım ne diyorduk biliyor musunuz? 11 bana çıktı. Peki ya bu ne? Peki ya bu ne? Bir zarf daha çekme hakkım var. Sizi ben yerim gerçekten. Çünkü enerjinizi gönderdiğinize inanıyorum arkadaşlarım. Pembe alıyorum. Pembeden de güzel bir şey çıkar mı bebeklerim? 1 numara geliyor. 1 numara. Sizce ne var 1 numarada?
Of. İstediğim ayakkabıyı Dila ablam kaptı. <laughs>
Güzellerim benim arkadaşlarım. En sevdiğim ayakkabıyı da siz bana çıkardınız enerjinizle. Güzellerim benim. Hadi Yağmurcuğum devam ediyoruz.
Ben şuradaki koyu maviyi çekiyorum arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Bana şu anda süper bir enerji geldi arkadaşlar. Sizin sayenizde ve 18 numara sarı gözlükler Yağmur'a gidiyor.
Yes.
Yağmur gözlükleri kaptı şu anda arkadaşlar.
Bütün arkadaşlar iki tane gözlüğüm var.
Evet hadi bakalım şimdi bende sıra arkadaşlar. Önümdeki şu turuncuyu alacağım. Turuncuyu arkadaşlar.
Tek turuncu.
Turuncu böyle baktı, evet bana baktı. 4 numara, 4 numara gelsin bakalım 4.
Ya hayır ya.
Bu arada arkadaşlar birbirimizden Yağmur'la takas hakkımız var.
Neyse ki öyle bir hakkımız var.
Onu söylemek istiyorum size. Her oyunda değişiyor biliyorsunuz. İşte bu güzel. Bu arada Yağmur bunu ilk defa görmüş arkadaşlar.
Evet.
Oyunun başında diyor ki Dila abla bunlar senin eski. Hayır dedim Yağmur yeni bu ayakkabılar. Hayır diyor ben hiç görmedim. Dedim ki sen nasıl izliyorsun kombin challenge'ları? Diyor ki dalıyorum gidiyorum senin anlatımına. Evet arkadaşlar bu bana geldi. Hadi bakalım şimdi Yağmurcuğum devam et.
Tek kalan sarıyı yine çekiyorum arkadaşlar.
Zarflarımız azalırken bir, evet 16 numarada hangisi?
16 numara.
Bu. Aa, arkadaşlar bu kombini de Yağmur yapmıştı.
Evet. Şöyle altında şu şekilde bir etek var arkadaşlar.
Harika bir etekle uyuma bakar mısınız? Önceden bu eteği ben şeyle beyazla kombinliyordum. Şimdi Nuba'dan üst gelince böyle lila rengi üstüyle tamamlamak istedim. Bir şey söyleyeyim, botlarla nasıl olur? Süper olur.
Evet Dila ablacığım çok güzel.
Neyse arkadaşlarımıza gösteririz hepsini. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok az zarfımız kaldı. Tam tamına 6 tane ayakkabılar duruyor. Çanta, çanta, çanta bana gelmesi.
Benim ayakkabıya ihtiyacım var.
Bana gelmesi lazım bu çanta arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Mor şansı derler ya. Mor şansı.
Allah'ım 8 çıkmasın lütfen.
Mor şansı. 5 numara geliyor. Aa, 5 numara hiç benim işime yaramadı.
<laughs>
Neyse Yağmur'a yarayabilir belki. Belki takas yaparız Yağmur'la. Güzel botlar geliyor arkadaşlarım.
Arkadaşlar
Hadi bakalım.
ben bunu seçiyorum ve
Evet, ne geliyor? 6 numara. Of, hayır hayır hayır. Hayır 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 dedim arkadaşlar ya.
evet!
En sevdiğim her şeyle.
Her şeyle uyan siyah ayakkabılarım.
Ay.
Ay!
<laughs> Ya Yağmur ben aldım sandım, ben ona bıraktım, o da bana bıraktı.
<laughs>
Arkadaşlar veriyorum veriyorum, tamam verdim, hadi ayakkabısını alsın Yağmur. Şimdi 4 tane zarf kaldı arkadaşlar. Siz olsanız hangisini seçerdiniz acaba arkadaşlarım, bilmiyorum ya. Hadi pembeyi alalım, biz pembe severiz arkadaşlar. Arkadaşlarım, arkadaşlarım. <laughs> Ne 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 ne.
Ya şaka mı bu ya?
Ya biz pembe severiz dedik. Dila Kent ailesi morlar pembeler sever derken, morlar pembeler <laughs> sever derken 2 numara.
Dila abla sana işim düşecek galiba.
2 numarada ne var bakar mısınız? Mor severiz biz, mor değil mi? Ailemiz mor sever. Hadi bakalım, koydum köşeye ve de 2x. 2x yani bir tane daha çekeceğim. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Şu maviyi ortadan alıverelim. 2 yeşil kalsın.
Lütfen siyah çanta bana çıksın.
Hadi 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 8 numara.
Ya!
<laughs> Arkadaşlar bugünün şanslısı sizin sayenizde benim galiba. Ama şimdi durun. Peşin yükümlü olmak istemiyorum çünkü bir anda dengeler değişebiliyor arkadaşlar. Hemen siyah çantamı da güzel çantamı da alıyorum. Gerçekten kombinlerde çok fazla değişebiliyor arkadaşlar. Benim bu arada 2 elbisem var. Sadece 2 elbise. Bakalım 3 numara mı geliyor Yağmur'a yoksa kıyafet mi? Hadi bu arada Yağmur içinden.
Bu geliyor.
Hadi Yağmurcuğum.
Tekerleme söyledim ama.
Hadi bakalım ne geliyor?
3 numara.
3 numara.
Oley işte ya.
Evet. Aa, ben vereyim, ben vereyim. Al diyecektim Yağmur'a. Şöyle güzel turuncu ayakkabılar.
Arkadaşlar ben bunu neyle kombinledim hemen göstermek istiyorum.
Bakalım belki diğerlerini yaparsın ama gerçekten çok uyumlu oldu ya. Peki bana ne geliyor? Bana ne geliyor biliyor musunuz? Ben bu gözüme kestirmiştim zaten 15 numarayı. Kesinlikle arkadaşlar 15 numara. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ayakkabılar.
Ben bunu galiba yapacağım. Bilmiyorum ama kararsızım arkadaşlar. Galiba bu olacak. Şimdi ganimetlerimizi şurada ortaya bir birleştirelim mi Yağmur? Sen kendininkileri şöyle diz.
Tamam.
Ben de kendiminkileri dizeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane elbise bende var. Şöyle hemen hızlı hızlı. Kaç çift ayakkabı? 1, 2, 3, 4 çift ayakkabım var galiba. 1, 2, 3, 4, hatta 5, 5, 5 çift galiba. Bir çantam. Yo, siyah çantam nerede? Zarfların arasında kaçmış arkadaşlar. Onu buldum. Burada da bir çantam var. Bir adet de gözlüğüm var. Yağmurda gözlükler fazla olduğu için belki takasa girerim ama belki de vermeyebilir arkadaşlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Şimdi o zaman kombinlerimize karar verelim ve takas yapalım. İşte kombinlerimiz hazır.
İşte kombinlerimiz.
<laughs> Arkadaşlar bu şeyi iki kere çektik. Sürekli Yağmur'un bebeği düşüp duruyor. Hatta duruşuna bakar mısınız? Böyle yayık koydu artık düşmesin diye. Kahkaha atıyoruz yani. Neyse arkadaşlar, burası benim kombinim. Burası da Yağmur'un kombini. Hangisini beğendiyseniz şuraya koyduğumuz i butonundan oylayabilirsiniz. Arkadaşlar beni seçin lütfen.
Beni de seçebilirsiniz.
Sizleri çok seviyoruz Dila Kent ailesi. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.